Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım harikasınızdır. Ben bugün oldukça enerjik ve oldukça mutluyum. Çünkü önümde yeni yıl hediyelerim var ve bugün sizlerle bu hediyeleri paylaşacağım. Geçen günlerde hatırlıyorsanız bir yılbaşı partisi yaptık. Eğer bir önceki videoyu izlediyseniz muhakkak biliyorsunuzdur hatta. O yılbaşı partisi dedim ki bize bir sürü ürün geldi. Fakat bunların hepsini bu videoda paylaşsam oldukça uzayacak video. İsterseniz başka bir videoda detaylı bir anlatım yapayım size. Ürünleri tek tek birlikte inceleyelim. Ve siz de o videonun altında çok fazla istek video olarak bunu istediğiniz için cümle o kadar şu an uzun olduk ki gerçekten nerede bağlayacağım bilmiyorum çok stres oldum konuşurken her neyse siz de bu videoyu istediğiniz için ben de sonuç olarak bu videoyu çekiyorum şu an oldukça heyecanlıyım ürünleri kullanmak için sabırsızlanıyorum. çünkü gerçekten ürünlerin bir çoğunu kullanmadım hiç elimi bile sürmedim sırf bu videoyu çekebilmek için şimdi bu videodan sonra hepsini kullanacağım çok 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 çok, çok çok heyecanlıyım. O yüzden derhal ürünleri birlikte incelemeye başlayalım. Bu arada bu videoyu dikkatli izlemenizi istiyorum. Çünkü videonun bazı yerlerinde hangi ürünlerin bana fakat hangi ürünlerin bir de size gideceğini söyleyeceğim. O yüzden lütfen videoyu dikkatli izleyin. O zaman ilk paketimize Starbucks'la başlıyorum. Starbucks bu sene benim ikinci kez yeni yılımı kutluyor aslında. Geçen günlerde bir yeni yıl paketi yollamışlardı. Yeni yıl serisinden bardakların ve kahvelerin olduğu pakette. Şimdi bir daha yeni yıl paketi yollamışlar. Çok teşekkür ediyorum buradan onlara. İsterseniz bu yeni yıl paketin içerisinde neler var? Size onları paylaşayım çünkü geçen yeni yıl paketini hem Instagram'da, Story'de hem de sanıyorum Snapchat'ta paylaşmıştım. Eğer beni Instagram ve Snapchat'tan takip etmiyorsanız şu an aşağıda geçiyorlar. Oradan da beni paylaşmalarım için takip edebilirsiniz. Paketten ilk olarak güzel bir termos çıkıyor. Tumbler. Aslında çok termos demek doğru değil. Çünkü termos içerisi çelik olanları deniyor biliyorsunuz. Bunların içerisi plastik. Ben bunlara tumbler demeyi tercih ediyorum ama o da Türkçe'de tam olarak karşılığı olan bir kelime olmadığı için yani termos diyelim her neyse. Okey. Plastik bir termosu var. Benim bugüne kadarki bütün Starbucks termoslarım 3-4 tane var. Hepsi çelik termoslar ve gerçekten hepsinden çok memnunum. İçerisinde 4 meselenin kullandıklarım da var. Fakat onlar böyle kahve 7-8 saat falan tutuyor çayı kahveyi gün içerisinde. Ben de genelde evden çıkmadan önce kahve çay yapıyorum ve hemen okulda 2 saatte içmek istiyorum. Öyle olunca da onları koyduğumda maalesef içemiyorum. Yani biraz daha beklemem gerekiyor. Bunlar 1-2 saat tutuyor. Hemen ben okula gittiğimde kahvem ılınmış oluyor. O yüzden böyle bir şeyin olması güzel oldu. Bu kırmızı siyah teması da hoşuma gitti. O yüzden bunu severek kullanacağım. Sırada bir French pressimiz var. Yani bir filtre kahvesi makinesi var. Bizim evimizde yoktu. Bundan ben kahve içmeyi çok seviyorum ama her seferinde böyle üşeniyordum Starbucks'a gidip bir French press almaya. Sağ olsunlar bu sefer düşünmüşler ve makineyi yollamışlar bana. Teşekkür ediyorum onlara da. Ama hani illa Starbucks almak zorunda değilsiniz. Size de bir French press arıyorsanız birçok yerde hatta mağazalarda, marketlerde bile satılıyor French press. Bir adet meşhur yılbaşı kupası var biliyorsunuz. Starbucks her sene yeni maglar, yeni kupalar çıkarıyor. Bana da devamlı olarak yeni çıkarttıklarına yolluyorlar sağ olsunlar. Bu sefer de Pengalli yeni yıl mug'ı yollamışlar bir tane. Çok güzeller ama şöyle bir durum var ki çok büyükler. Benim 4 Senir, tuttuğum böyle bardaklarım var ve onlardan bir koleksiyon oluşturdum neredeyse. Sanıyorum bir 10-15 tane Starbucks bardağım var. Senelerdir aldığım böyle evde biriktirdim. Fakat şu an artık çok fazla yer kaplıyorlar. Mutfakta sadece bir dolabı oraya ayırdık ve annem buna artık çok sinirleniyor. Çünkü bayağı büyükler gördüğünüz gibi normal maglardansa. O yüzden annem artık şey diyor. Seneye evine çıktığında bunları çeyizin diye onlara götürürsün. Çünkü onun bu sefer tabaklarına bardaklarına yer kalmadı. Benim kahve bardaklarımdan. Ama anneciğim lütfen. Bu da benim bir zevkim. Lütfen. Bir de sanıyorum artık annem de yol yaptı yapmaya başladı. Seneye üniversiteden mezun olacağım. Kendi evime çıkmam için herhalde artık yol yapıyor bana bu evden git diye. Alındım. Alınmadım değil ama yapacak bir şey yok. Onlar da haklı. Yani bir Ali Tunçer'e yıllar boyunca bakmak, 21 senedir bakmak onlara da büyük bir yükümlülük olmuştur diye tahmin ediyorum. <laughs> Kolay değil yani. Ben kendi evimde olsam bakamazdım. Onlar yine iyi dayanıyor. E o kadar kahve makinesi var. Kahve yok mu diyeceksiniz. Tabii ki de var. İki tane de paket kahve var. Bunlardan biri Christmas Blend. Bundan bu arada geçenlerde de 2-3 tane yolladılar. Şu an evde sanırım 3-4 tane Christmas Blend'im oldu. Artık demleyen demler içerim. Bir de Pick Place veya Pike Place Roast. Bunu denememiştim. Bunu da severek içeceğim. Ama benim en sevdiğim Christmas Blend. Çok yumuşak içimli olduğu için severek içiyorum Starbucks mağazalarında gittiğimde. Bu arada mağazadan bunların hepsini bulabilirsiniz. Kahveleri de bulabilirsiniz. Kahveleri Starbucks'a alıyorsunuz. Bunlar çekirdek olarak satılıyor. Bunları sonra orada öğüttürüyorsunuz. Bedava bir şekilde öğütüyorlar kahveyi aldıktan sonra. Sonra eve gelip böyle fitik kahve parmak ellerinde demliyorsunuz. Sevgili Starbucks ailesine çok teşekkür ediyorum bu güzel paketleri için. Sıradaki paketim Benefit'ten. Benefit'e sağ olsun herhalde videolarımızı izleyerek bizim cilt tiplerimizi tahmin ederek, renklerimizi tahmin ederek bize güzel bir paket yollamışlar. O yüzden çok tatlılar. Onları da çok buradan öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi bu paketin içerisinde 5 tane pardon 6 tane ürün var. Fakat bunların 5'i bana biri de size. Şimdi bakalım hangisi sevmiş. Tek tek bir inceleyelim. Öncelikle Benefit'in geçen aylarda çıkan kaş serisinden Bravo var. Şimdi biliyorsunuz benim kaşlarımın, şimdi görüyorsunuz tabii ki de. Buralar aslında oldukça dolu yani kaşımı tekrar kaş çıkaracak veya kaş dolacak bir tarafı yok ama kaşlarım şu dönüş noktalarından şu köşelerinden aşağıya doğru baktığınızda oraları çok hafif yani hani şurada bir orantısızlık var buralar oldukça dolu buralarda oldukça seyrek o yüzden ben böyle bir kaşlarımı doldursam mı doldursam mı kontür mü yapsam kaş çıkarıcı bir şey mi kullansam diye düşünüyordum ve şimdi bu kaş çıkaran maskarası elime geçtiği için şu an çok mutluyum deneyeceğim bundan çok fazla övgüyle bahsediliyor özellikle youtube kanallarında umarım gerçekten övgüyle bahsedildiği kadar vardır benim de şuralarımı doldurmam gerek kalmaz kendiliğinden kaş çıkar orada çok istiyorum bunun Olmasını. Yoksa artık dövmeciye falan gelip kaşlarımı pınar altı kaşı yaptırtacağım bu gidişte Ebru Güneş'in 90'larda bir kaşı vardı hatırlamıyor Böyle şey gibi yay gibiydi böyle şey dönemi Gel sevindir şu garibi gel düzme bu garibi Gel sevindir şu garibi gelme Böyle kaşları vardı aynı o kaşlardan yaptırmama ramak kaldı şu an Yine BF'de çok ünlü bir serisi var Hello Flawless fondötenleri İşte o fondötenlerden elimde şu an iki tane var Bir tanesi Hello Flawless Oxygen Wow Yani bu likit olan Bir de Hello Flawless'ın pudra fondöteni var ben şöyle rengini göstermek için puda fondöteni açayım. Daha rahat görürsünüz rengini puda fondötenin. Bu arada rengimi çok güzel tahmin etmişler. Benim rengim gerçekten şampanyaymış. Şampanyaymış. Ben bilmiyordum bunu. Şu anda öğrenmiş oldum. Sağ olun. Sevgili Benefit ailesi. Şöyle göstereceğim ürünün size rengini. Benim rengim bu şampanya. Oldukça güzel bir ürün. Ve ikisi üründe yapısının çok hafif olduğunu söylüyorlar. Yani kapatıcının oldukça yüksek fakat ciltte duruşun neredeyse sıfır gibi. Çok çok iyi olduğunu söylüyor bütün kullananlar. Onlara güveniyorum ve bu ürünleri yakın zamanda videolarında kullan başlıyorum. Yine Benefit'in birkaç ürünü var. O da Gimme Bravo. Gimme Bravo'da biliyorsunuz Benefit'in ünlü kaş jeli. Bendeki 3 numarası. Bakalım bu 3 numara kaç jeli Kaşlarımı güzel bir şekilde doldurabilecek mi? Ben normalde şeffaf jellerle dolduruyorum. Çünkü sanıyorum böyle renkli jelleri çok iyi yediremiyorum. Hep böyle topak topak oluyor benim kaşlarımda. Ama bu sefer deneyeceğim. Umarım bunu güzel bir şekilde kullanabilirim. Ve son olarak bana Benefit'in en ünlü serisinden iki ürünüm var. The Professional'dan. Professional'ın bana olan ürünü Matt Rescue'su. Yani matlaştırıcı jeli. Bu jel cildi bütün gün matlaştırıp fondöten öncesi kullanımda BB krem öncesi kullanımda da pudasız bir şekilde günü tamamlamanıza sebep oluyormuş. O yüzden bunu çok severek kullanacağım. Ve size hediye olan da benim yıllardır, belki de 3-4 senedir Benefit ilk piyasaya çıktığından beri en sevdiğim ürünü Professional. Madem ben çok seviyorum, tahmin ederim ki siz de çok seveceksiniz. O yüzden Benefit'in gözeye kışlatıcı bazını içinizden birine hediye etmek istiyorum. Nasıl hediye edeceğimi de merak ediyorsanız lütfen videonun sonunda linkini bırakacağım. Yılbaşı partisi videosuna gidin ve onu dikkatlice izleyin. Çünkü tüm detaylar orada olacak ama Benefit'in Professional da içinizden birine girecek bu yılbaşında. Kutumetiye kısa bir ara verdikten sonra aksesuar aksesuarlara geçelim istiyorum. Tommy Hilfiger saat ve saatten çok güzel bir bilekliğim var. Sevgili saat ve saat bana Tommy Hilfiger'dan bu bilekliği seçmiş. Ben bu bilekliği aslında çok beğendim açık konuşmak gerekirse ama benim beğenmeme kalmadan kardeşim el koydu. Ben dedim ki bari videoda göstereyim sonra al kullan. Bu bilekliği ben çok beğendim ama kardeşime hediye edeceğim. O çok beğendiği için artık onun olacak ama gerçekten çok şık çok güzel bileklik. Bu arada benim bileğimdeki bilekliği soruyorsunuz. Ben bu bilekliği de saat ve saatten almıştım. Bunun da markası Michael Kors. Bu bilekliği de çok fazla soran var. Eğer bulabilirsem bunu da linkini aşağıya bırakacağım. Bu da böyle gold rose rose gold. Gold Rose. Bu da Rose Gold. Çok ince bir bileklik. Eğer bunu merak ediyorsanız bunu da linkini bulabilirsem saat ve saatten aşağıya bırakacağım. Ama bu güzel Tommy Hilfiger bileklik içinde saat ve saate teşekkür ediyorum. Sırada İzmir'den çok güzel bir firma var. Sevgili Yakobbo. Yakobbo Netopdi'nin firması. İzmir'den çok kendine has güzel vintage gözlükleri olan bir firma. Ve çok güzel tasarım gözlükler yapıyorlar. Bana da gözlüğü göndermişler. Onlara çok teşekkür ederim. Çok şık. Ben aslında ilk taktığımda gözlüğe çok alışamadım. Çünkü eğer beni takip ediyorsanız uzun zamandır. Yani bir iki senedir takip ediyorsanız biliyorsunuz dur Ben bayağı devasa kaynak gözlükleri takıyorum. Bayağı böyle Lady Gaga gözlükleri takıyorum normal hayatımda da. Ama biliyorsunuz bu son zamanlarda özellikle vintage retro gözlüklerin moda olması ile gözlük modelleri de küçüldü. Ben de bir türlü kendime yakıştıramıyorum böyle küçük gözlükleri, özellikle yuvarlak gözlükleri. Ama bu gözlük gerçekten çok şık durdu. Yani özellikle taktıktan sonra çok sevdim. İlk başta çok garipsedim tabii ki. Ama çok sevdim. Eğer İzmir değilseniz muhakkak bir ne diye bakın derim. Ne top sanıyorum bu cadav şubeleri var. Oraya bir göz atabilirsiniz. Ben yine ne de bilgilerini bırakacağım. Yaka bunda bilgilerini bırakacağım. Instagram üzerinden satışları var sanıyorum. Instagram'dan da onlara ulaşabilirsiniz. Çok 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 şık, çok güzel vintage gözlükleri var. Buradan yaka boyu da teşekkür ederim. Şimdi beni eğer iki sene takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Benim Basic'te asla vazgeçemediğim bir firma var. Çok sevdiğim, yaptıkları işleri çok beğendiğim, her adımlarında sürekli onları takdir ettiğim, çok çok sevdiğim bir firma var. I am not Basic. I am not Basic bu yıl başında beni sağ olsun es geçmemiş bana çok güzel ürünler yollamışlar. 5 tane tişört var şöyle. Zaten tek tek göstereyim mi göstermeyeyim bilemedim. Şimdi güzelce katlanmış. Bozmak da istemedim. Bir tanesi gri, bir tanesi beyaz bir tanesi siyah. Buradan da bir tanesi lacivert, bir tanesi de şöyle mavi ya. Bu buz mavisini göstermek çok çünkü bunun ben kumaşına da bittim. Ya çok güzel böyle pike kumaşı gibi hafif çok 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 beğendim bunu. Çok güzel bir tişört. Bunu da çok severek giyeceğim. Sevgili Emlat Basic'e çok teşekkür ediyorum. Bu arada, bu arada, bu arada Emlat Beyzik beni hatırladığı kadar sizleri de unutmamış ve demişler ki Ali Rıza'nın takipçileri de bu güzel yeni yılda güzel bir indirim alsınlar. Eğer şu an Ali Rıza 20 koduyla birlikte Emlat Basic'e giderseniz ödeme sayfasında Ali Rıza 20 şu an Geçiyor. Kullanırsanız geçiyor. %20 indirim kazanacaksınız Ayamlak Basic'ten. Yani tişörtünüzü baya güzel bir indirimle almış olacaksınız. Bence yıl başında kendinize en azından bir tişört veya bir gömlek gömlekle de muazzam Ayamlak Basic'ten alabilirsiniz. Ben gerçekten bunları çok seviyorum. Biliyorsunuz çok severek giydim ve belki de 2-3 senedir basiclerini kullandığım bir firma. Ve benim I'm Not Basic'den aldığım ilk tişört hala giyiyorum ve 2 sene oldu. Hiçbir şey de olmadı. Sapa sağlam dimdik. O yüzden çok seviyorum. Çok teşekkür ederim onlara bu tatlı jestleri için. Çok seviyorum sizi. O zaman sohbetimizde kozmetikten devam edelim. Kiehl's'tan iki parça ürünüm var. Öncelikle Kiehl's'ın bu Turmeric Cranberry Seed Energizing Radiance Mask. Yani aydınlatıcı ve canlandırıcı maskesi var. Bu maskeden geçen videomda bahsettim. Orada kullandım bu maskeyi oldukça güzel kokan ve oldukça cildi canlandıran ve güzel maske. Bu maske serisinin sanıyorum 3 tane maskesi vardı. Ben de merak ediyordum. Bana bunu yollamışlar. Çok sağ olsunlar. Bunu da severek kullanacağım artık bundan sonra. Ve de ve de ve de belki de bu video içerisinde beni çok mutlu eden parçalardan biri göz kremim bitmişti. Ve göz kremi alacaktım. Ben biraz göz kreminde böyle çok uygun fiyatından ziyade bir tık daha yüksek fiyatlı göz kremini tercih ediyorum. Çünkü göz çevresi bakımına gerçekten önem veriyorum. Ve yine gidip ya Kiehl's alacaktım ya da o tarz bir şey alacaktım ve sağ olsun Kiehl's bana bir Midnight Recovery göz kremi yollamış. Midnight Recovery'in daha önce ben şeyini kullandım. Ünlü serumunu kullandım ve inanılmaz bir serum. Gerçekten hayatımda kullandım en başarılı serumların içerisinde. Ve o yüzden göz kreminden de baya büyük umutlarla şu an beklentim var. O nedenle sevgili Kiehl's'a da çok teşekkür ederim. Bu arada Kiehl's'a çok güzel bir indirim kodum var. O da şu an videoda description box'ta yani bilgi kutucuğunda. Oraya da genişletirseniz Kiehl's'a indirim kodunu alabilirsiniz. Sıradan sevgili Yves İvroşa var. Yves çok sevdim biliyorsunuz. Bana devamlı olarak ürünlerini denemem için yollayan bir firma. Onları da çok seviyorum ve beni de yine yeni yılda unutmamışlar. Daha geçen gün yeni paket yollamıştı aslında onlar da yeni yıl için bir paket daha yollamış oldular. Yani yeni yılımı iki kez kutlamış oldular. Sizi seviyorum Yves Rocher. Şimdi Yves Rocher'dan bazı ürünler göstereceğim ve sonunda size güzel bir hediyem olacak Yves Rocher'dan de. Öncelikle bana gelen ürünlerden biraz bakalım. Yves öncelikle nar özlü kepeğe karşı önleyici şampuanı. Ben bu şampuana bayağı umutluyum. Çünkü YouTube'da çok fazla övgüyle bahsediliyor. Bu şampuanın fiyatı da uygundu benim bildiğim kadarıyla. Umuyorum beni oldukça mutlu edecek bu şampuan da Devamında Yves yeni çıkardığı eliksir serisinden iki ürünüm var. Bu eliksirin canlandırıcı serumu. Bu da eliksirin canlandırıcı gündüz kremi. Şimdi eliksir serisinin şöyle güzel bir özelliği var. Mesela benim cildim biliyorsunuz hassas ve daha ince yapıda. Yani cilt tipim daha ince, daha dışarıya karşı savunmasız. Elixir serisi de hassas ciltlerin korumaya ve onlara yaşlanma karşı bir bakım yapmaya vadeden bunu yapmayı vaadeden bir seri. Çok merak ediyordum ama eve geldim gördüm ki annem benden daha çok merak ediyormuş bu seriyi. Televizyonlarda görüp gerçekten böyle görünce <laughs> falan oldu. Dedim ki anneciğim o zaman buyur tabii ki de sen de kullan. özel yüzden şimdi annemle birlikte kullanacağız. Bakalım hangimiz daha çok memnun kalacağız. Genelde bu tarz ürünlerden yani serum tarzı ürünlerden annem çok daha memnun kalıyor bana göre. Belki de onun yaşam tabii ki de 50 olduğu için 50 yaş daha anti ürünlere meyilli ve daha böyle ziya serum ürünlere bence daha meyilli bir yaş. O yüzden annem daha bir memnun kalıyor bu tarz ürünlerden ne zaman birlikte kullansak. Ben o kadar böyle anlamıyorum yani cildinde çok fazla değişim yaratmıyormuş gibi geliyor ama bu ürünleri merak ediyorum. Son zamanlarda popüler ürünler sizlerle de paylaşacağım muhakkak görüşlerimi. Bu arada çok hızlı konuşuyorum lütfen kusura bakmayın. Çünkü çok fazla ürün var ve hepsini bir videoda bitirmek istiyorum. Şimdi hızlıca yine Evrosha'dan devam ediyoruz. Evrosha'dan benim çok merak ettiğim Sebo Vegetal serisinden iki adet ürünümüz var. Bir peelingi bir de mask Maskesi. Ben bu Seba Vegetal'in peelingini çok merak ediyorum. Çünkü Evros da zaten peelingleriyle ünlü. Özellikle bir dönem kayısı çekirdekli peelingi büyük bir sükse atmıştı. Çok büyük bir fenomen de biliyorsunuz. O yüzden çok merak ediyorum. Bakalım bu da onun kadar iyidir diye tahmin ediyorum. İyi olacağından da eminim. Benim peeling beğenmem çok zor. Çünkü çok hassas ve kızarmaya meyilli bir cildim var. Peelinglerde genelde önem verdiğim noktada peelingin ince yapılı olması, granüllerin sert olmaması, cilde agresif bir şekilde değil daha hassas bir şekilde temizliyor olması. Bu peeling hakkında çok güzel yorumlar okudum. O yüzden bunu deneyeceğim. Peelingin bir de maskesi var. Bu da arındırıcı maskesi. O da umuyorum onun kadar güzeldir. İkisini birlikte deneyeceğiz. Şimdi ise bombaya geliyorum. Bomba bomba bomba. Yıkılsın. Çünkü Rocher'dan çok sevdiğim bir parfüm var benim. Hogar. Hogar'dan bir tane kendime göndermişler. Bana göndermişler. Bir de dedim ki madem bir tane bana var. Bir tane sevgili takipçilerime olsun. Size çok sevdiğim Hogar'dan bir tane hediye etmek istiyorum. Yine Hogar'dan nasıl kazanacağınızı merak ediyorsanız. Bu videonun sonunda linkini vereceğim. Yılbaşı videosuna gideceksiniz ve oradan bu üründe nasıl kazanacağınızı öğreneceksiniz. Şimdi size biraz Hogar'dan bahsedeceğim. Hogar'ı niye seviyorum? Yani İvroşa'nın genelde bütün parfümleri seviyorum. Yani kalıcılıklarından tutunda bence yapıları çok başarılı. Yani kalıcılıkları, kokuları, özgürlükleri çok çok başarılı parfümler. Ama Hogar'ı bir ayrı seviyorum. Çünkü Hogar bana kalırsa her yaştan, her erkeğin çok sevebileceği olabileceği, çok beğenebileceği çok kilit bir parfüm. Yani çok net bir kış parfümü. Hogar 10 kişiye koklatın 9 kişi muhakkak çok beğenecektir. Çünkü çok kilit bir parfüm. Çok böyle nokta atışı bir parfüm olmuş. Ben Hogar'ı o yüzden çok beğeniyorum. Ve bence yıl başında bundan daha iyi bir hediye olamazdı. Sizlere bir Hogar hediye etmek istedim. Hem kalıcı bir parfüm, hem fark edilir bir parfüm, hem de gayet güzel kokan, her herkesin sevebileceği bir parfüm parfüm. Odun ve biraz baharatlı diyebilirim ama odun daha yüksek. Çok güzel parfüm. Ben beğeniyorum. Biraz da turunçgili var içerisinde. Bir tane ben de Hogar kazanırsanız çok mutlu olurum. Bütün kış birlikte sıkmış oluruz bu parfümü de. Buradan sevgili Yves Rocher'de ürünlerini paketlerken teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Yves Roche, beni asla unutmadığınız ve sürekli yalnız bırakmadığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi çok büyük bir Sephora poşetim var. Fakat ona gelmeden önce avokado Oil'dan bahsetmek istiyorum biraz. avokado Oil'da son zamanlarda biliyorsunuz avokado ya Hindistan cevizi'ye çok popüler oldu ve çok sağlıklı olduğunu yani yemeklerden tutun da salatalar gibi pişmeyen yemeklerden tutun da özellikle cilde çok yararlı olduğu saçta çok yararlı olduğu söyleniyor. Ben Hindistan cevizi yağını kullanmayı çok istedim. Çok istedim. Çok istedim. Ama benim Hindistan cevizinin kokusuna olan çok yoğun bir özellikle böyle yağ kokusu, işte ya aroma kokusu Hindistan cevizinin aromatik kokusunda çok büyük bir sanıyorum alerjim var. Çünkü kokadığıma dayanamıyorum. Yani direkt odayı terk etmem gerekiyor. Nefessiz kalıyorum. Çok çok beni mahvediyor o koku. O yüzden Hindistan cevizi yağını asla kullanamıyordum. Fakat gördüm ki bazı yorumlar avokado yağını çok daha pop olduğunu ve çok daha bu konuda işletsel olduğunu, çok daha yararlı olduğunu söylüyor. Ben de o yüzden avokado avo avofarm'dan avokado oil'u şimdi deneyeceğim. Bana da bir tane yollamışlar sağ olsunlar. Deneyeceğiz bakalım salatalarda, yüzümde, gözümde deneyeceğim. Ve özellikle belki ilerideki zamanlarda avokado yağı nasıl kullanılır diye bir video çekmek istiyorum. Çünkü bir düzenli olarak kullanmak istiyorum nasıl olduğunu görmek için. Çok merak ediyorum ve bu merakımı tabii ki de tek başıma yapmayacağım. Tek başıma bu ürünü denemeyeyim dedim. Bir tane size hediye etmek istiyorum. Yine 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 avokado yağını nasıl kazanacağınızı merak ediyorsanız videonun sonundaki yılbaşı videosuna gitmeyi unutmayın. Sevgili sevgili Avo Farma'da bu güzel yağları için teşekkür ediyorum. Özellikle annem salatalara koyacağı için çok mutlu. Bu yalnız bir şey söyleyeceğim. Anneme çok yaradı bu. Yani her şeyden faydalanıyor maşallah. İksirlerden faydalan, kahvelerden faydalan, avokado yandan faydalan. Oh ne ala memleket. Vay oh. Oğlum youtuber olsun. Kaymağını biz yiyelim. Oh. Ve son olarak Sephora'dan çok güzel bir poşetim var. Devasa bir poşetim var. Bu poşetin içerisinde de size güzel bir hediyem var. Öncelikle bana gelenlerden biraz bahsedelim. Daha sonrasında hediyelere geçeceğim. Bana Sevgili Sephora yılbaşında bir parfüm yollamış. Adı Jimmy Choo'nun Intense. Jimmy Choo Men'in Intense daha doğrusu. Bu parfümü gerçekten o kadar şaşırdım ki görünce. Çünkü yani Jimmy Choo Intense bilinen parfüm ama öyle inanılmaz derecede herkesin kullandığı bir parfüm değil. Fakat ben özellikle bu kış boyunca almak istediğim parfümleri düşündüğümde hep bu parfüm aklımda vardı. Çünkü kokusu tam olarak ben. Yani bu kadar beni anlatan çok az parfüm vardı kesinlikle. Mesela Invictus'un. Um. Paco Rabanne Invictus beni çok anlatan parfüm. Moschino Forever. Moschino Forever Sailing. Moschino Uomo beni çok anlatan parfümlerden. Ve Jimmy Jimmy Choo Intense de beyni aşırı derecede altan parfüm ve bunu görünce gerçekten şok oldum. Ağzıma açık kaldı. Bayağı adamlar aklımdaki parfümü yollamışlar diyebilirim. Jimmy Choo Intense çok merak ediyordum ve sevgili Sephora bana denemem için yollamış büyük boyunu. Jimmy Choo Intense'in içerisinde benim erkek parfümümde bayıldığım bir koku var. Kavun. Kavun notasına bayılıyorum ve Jimmy Choo Intense içerisinde de kavun notası var. Bayıldım açıkçası. Yani çok severek kokluyorum. Şu an koklarken bayılmak üzereyim hatta çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel böyle bir sonbahar kış parfümü Jimmy Choo Intense. Çok beğendim. Yani sevgili Sephora sonra ağzımı açık bıraktınız. Beni herhalde iyi takip ediyorsunuz. Ya bilmiyorum yani şu an ne diyeceğimi de bilmiyorum ama çok teşekkür ederim bu güzel jestiniz için. Merak için sanıyorum Jimmy Choo Intense 360 ya da 400 lira gibi satış fiyatına sahip 100 ml'lik boyu. Bu arada çok yakında bir kış parfümleri videosu geliyor. Parfüm önerileri videosu yapacağım. Uygun fiyatlarda olacak içerisinde. Biraz daha yüksek fiyatlarda olacak. Onun için de beklemede kalın. Ve son olarak benden kazanacağınız devasa bir Sephora paketi var. Sephora'nın event kalındırı. Biliyorsunuz bu özellikle Noel zamanlarında event kalındırlar çok popüler oluyor böyle Noel'de. Noel'e yaklaştığımızda işte içerisinde tek tek ürünler oluyor. Her gün bir tanesini açıp kullanabiliyorsunuz falan. Sevgili Sephora'da size hediye etmem için bana bir tane yollamış. İçerisinde 24 tane güzel ürün var. Şu an ben size göstereceğim arkasında deli olduğunu görebiliyorum. Gerçekten of of allık ruj göz kalemi eyeliner kapatıcı maske oje o baya sağlam şeyler var. Baya da güzel şeyler var. Size ne olduğunu söylemeyeceğim. Bunu kazanmak için de aşağıda bir tane Instagram linki paylaşacağım. Instagram'ın çekilişim var oraya gidip bu fotoğrafı yorum yapmanız yeterli. fotoğraf beğendikten sonra Instagram'da beni takip ettikten sonra onu söyleyeceğim. Bunu kazanmak istiyorsanız da Instagram'a gidip bu ürünün olduğu fotoğrafta çekişe katılıyorsunuz ama bayağı sağlam paketmiş. Sevgili Sephora bir tane de bana yollamadığı için sana biraz kızdım şu an yani. Takipçilerim benim her şeyim. Yani onlara tabii ki de feda olsun ama bir tane de ben isterdim. Bu kadar güzel ürünler var madem. Bir tane de ben isterim yani. Valla şimdilik firmaların bana yolladığı yeni yıl paketleri bu şekildeydi. Umarım videoda sıkılmadan keyif izlemişsinizdir. Bu arada bu arada bu arada eğer bu ürünler içerisinde şu an kadar gösterme ürünler içerisinde çok beğendikleriniz varsa aa ne kadar güzel bir ürünmüş dediğiniz varsa Ali ya kıskandım keşke bende de olsa dediğiniz bir şey varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın çünkü hiç belli olmaz benim videolarım biliyorsunuz bazen komşuda pişer size düşer o yüzden çok beğendiğiniz şeyleri lütfen aşağıya yorum olarak bırakın yeniyle paylaşın belki bir şey olur belki ben de yeni yılda sırf başka bir şey hediye etmek isterim yeni yılın son günlerine doğru bilemeyiz o yüzden en beğendiğiniz ürünü lütfen aşağıda benimle paylaşın artık daha fazla bir şey söylemiyorum yani paylaşın sadece umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir eğer bu tarz böyle markadan gelen alışveriş videolarını seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve lütfen lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ya bu arada ben biraz önce şeyi söyledim ya. E bugün de şimdi şarkısınız. Sürekli kafamda video boyunca o şarkı döndü. Gel sevindir şu garibi. Gel düzme bu garibi. Söylediğim gibi çekişte için aşağıdaki linkleri kontrol ediyorsunuz. Ve buradan hemen videonun sonunda göstereceğim. Şu an hatta geçen videoya gidiyorsunuz. Size çok ama çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.